Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle bir Battlefield videosu ile daha beraberim. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu sefer bu Mac diye bir takım var. Onunla olacağız. Onun takımında olacağız. Ve bu haritayı ben çok kez oynadım. Ve bu harita böyle eğle- böyle sıkılacak bir harita değil. Çok güzel. Eğleneceğimiz bir harita olacak. Neyse C dörtler M dörtler patlayacak. Şuraya bir geçecek de. Dur ilk önce. Şunu, şunu yapalım Charlie. Daha fazla kişi olduğu için. Şunu. Şunu. Tamam. Başladık. Ne oluyor lan? Tamam, anladım. Dur. Şunu alalım. Tanklarda sağ sağ tığa basınca böyle taramalı atıyor. Güzel olmuştu. Tankın iki dakika pompasını bekleme. Böyle atmasını beklemeyeceksin. Geç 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 geç. Hemen hemen hemen. Siz City'yi aldınız mı ki? Siz niye City'yi almıyorsunuz? Siz mal mısınız? Her şey City ile basmışlar. Ha tamam, almışlar. Onu almasalar da bir şey fark etmiyor. Her zaman alabiliriz. Ya bizim tarafımızda olduğu için. Gerizekalı. Hmm. Hepinizi tararım ha burada. Gel bakayım sen. Uf. Kim attı bana onu? Hangi mal attı? Ben niye bunu sürüyorum? Aa, ezme. Aa, C dört patlatacağım. Gel bakayım sen. Gel bakalım. Hmm. Uf, gittim. Ha, almamış mı? Almamışız vallahi. Alacak ama orası. Aa, alınmış mı? Aa, village alınmıştır. Orada da alalım. Şu arkadaşımız. Oo, öldürdüler yine mallar. Dur bakayım. Kit. Tamam, don. Hadi lan, kaç kere patlayacaksın? Oha lan, bir daha patlama oluştu. Yok mu başka lan? Dur lan, bir de bana bakayım. Hangisi gelmiş? Ha, yine bu gelmiş. Ya dediysen ben bunu çok kez oynamışım ya. Ee, nerede lan?
Allah Allah. Aa, şimdi böyle gelip gelip duruyorlar ya bu artistler. Otomatik yapalım. Bu arada öğrendim. Bizim bir arkadaş öyle. Oo. Hadi lan doktorlar. Burada gezinip gezinip duruyorlar. Gel gel gel. Oh, iyileştir beni. Dur lan. Gel bakayım. Mo. Oo, biz adamları götürdük. Bakayım. Sese bak. Sen de biliyorsun mal. Arkandan su dökelim diye mi? Öldürdüm lan adamı. İlk defa. Oo. Oh. <gasps> Oo özde. Uf. Oha. Doktorlar çetesi. Ne pis bir şey bu. Dur lan. Köyde doğarım daha iyi. Hı. Geldik. Ama Special Force silahları çok manyak. Bu silahlarını sevdiğimden dolayı. Yoksa girmem de diye bir şey değil. Aha. Lost diyor. Kim bizim kim bizim outpost'umuzu alıyor ha? Sen mi alıyorsun? Seni öldürdüm ya. Aa, bak orada da bir adam var. Bu ne lan? Koruruz lan koruruz. Patlayacak lan bu. Al işte. Bomba, bombayı kuralım da. Ha, gel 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 sen gel gel. Gel biraz daha gelsin. Gel lan. Siz gidin. Ben koruyacağım burayı. Aa, niye gittiniz siz? Ben size, ben size git demedim ki. Ben size git demedim ki ama. Ya üf ya. Mal arabalar gelip duruyor mallar. Malistan'dan gelen arkadaşlarımız. Arabalar öyle. Malistan. Malistan'dan gelen arkadaşlarımız gelmedikçe geliyorlar. Neyse. Ya dur lan, ben de geleceğim. Ne kadar paylaşmayı bilmezsin. Lan! Oğlum o inanına. Ha, varmış ya lan. E bir artı bir diyor. Oğlum bir artı birmiş. De bir öbürü yok. Patla patla patla. Şöyle gel.
Ya ben niye böyle? Call of Duty. Oh. Oo. Üf ya. Lan biz bu sancağı niye alamıyoruz? Öyle çatışmalı oluyor arkadaşlar. Ben bu map'i çok sevdim. Biz bunu çok oynarız ya. Çok oynarız biz bunu. Ya ne var ki bunda? Ne var ki bunu oynamakta? Bu ne lan? Ya C dört. Kim bırakmış bunu? Hangi mal? Ama bunu patlatmak gerekiyor ama bak şöyle atacaksın. Ve şöyle atacaksın. Ya boş boşuna attıracaksın şimdi. Ne yapacağız? Onun hakkını ver şimdi. Hadi aa bak gaz istasyonuna bomba kuralım. Biraz fantastik olsun değil mi? Arapça. Bir şey olmadı. Çok güzel, çok gerçekçi bir şey. Çok gerçekçi, çok sevdim. Bakayım ne kadar yakınlaştırıyor. Çok az. Neyse. Yakınlaştırıyor ama yine ya. İşe yarıyor. Aha geliyor, aha geliyor. Şerefsiz. Aha füze fırlatıyor mu? Kime fırlatıyor? Adamıma fırlat. Oo, bunu ben kullanırım. Woohoo. Oha. Yedik. Ben niye bunu ateş ettim? Aa bak mermimiz dolu. Seni bombalarsam ne yapacaksın şimdi? Abi yapma mı diyeceksin? Diyemezsin çünkü ben seni yine de bombalayacağım. Woohoo. Oo patladık. Uf patladık ya. Dur başka bir adam olalım, olalım bu sefer. Şunu Melik yok. Engineer. Bunun silahı böyle taramalı pompalı mı ne? Böyle ateş ediyor. Çık ben bineceğim. Ben de bineceğim. Ben de istiyorum. Lan. Kaçma benden. Benden kaçma bak. Of öldürdü işte, ne yapacağım? Benim hakkımı ver şimdi. Ne yapacağım? Benim hakkımı vermelisin.
Nedir? Ah gel, hakkımı verdi işte. Sen vermedin ama. Ama sen kimsin? Oğlum patlasana. Mayın patlamıyor. Uuu patladı. Manyak mayın. Patladı şerefsiz. Bu yok mu başka? Yok mu lan başka? Oğlum yukarıdaki. Bunlar kapının önüne mi? Bizim bu evde çok ses çıkartıyor. Bizim kapının önünü öyle süpürüyorlar da çok ses geliyor ya. Ben de bilmiyorum, bu videoları da karışıyor. Arkadaşım diyeceğim bir gün. Bir dakika. Ar- Arkadaşlar geri geldim. Söyledim kapının önünü biraz sessiz süpürür müsünüz dedi. Onlar da sağ olsun. Minimuma indirdiler. Minimumlu maksimumlu bir şeymiş. Bilmiyorum. O ses çıkıyor. Öldürdü. Öldü. Şerro. Yok bizim adam nerede lan? Neyse. Şunu seçelim. Yok bu olmaz. Bunu size bu, bu güzel. Bunların taramalıları güzel oluyor. Gel bakalım. Lan beni beklesene. Sen kimsin? Kaçak. Oha. Her şey bu şerefsizin altından çıkıyor. Gel bakayım sen. Ben tabancaları sniper gibi kullanıyorum arkadaşlar. Uzak me- uzak mesafesi hep tabanca kullanırım. Kimse yok. Aa varmış ha. Şerefsiz. Arkacı. Arkacı demişim. Öncü. Gelip gelip duruyor. Allah'ım yarabbim. Önden önden geliyor. Dedim hadi gidelim dedi. Yandan geliyor. Woohoo. Reiki. Dur lan. Şerefsiz. Bailout. Orkoru. Are orkoru. Arlo. Aroro. Adamı ezdim lan sizin için. Gel bakayım seni ezeceğim bak. Düşmanla mücadele. Düşmanla mı? Bu ne lan? Nasıl bir şarkı uydurdum lan ben az önce? Oha buraya geçmiş. Ben niye bu kadar gerizekalıyım? Anam, anam patlayacak mı? Patlamaz.
Be- Aa geliyor. Şerefsiz geliyor. Lan! Ayı! Hayvan oğlu hayvan. Çürük domates atarım ben buna. Bomba atacağım Allah'ım. Allah'ın malı. Allah'ın malı ya. Gelmiş bize atar yapıyor burada. Anti tank. Bu da ölmüş. Don. Kırmızı. Ya sesim az geliyor bak, bakın videolarda sesim az geliyor. Benim elimde olan bir şey değil. Hayvan kadar da bağıramıyorum. Bağırsam yok, evde tek başıma da değilim. Bazen arkadaşlar geliyor. Yok. Evde tek başıma olsam bile yan komşular duyar. Yani yapacak başka bir şeyim yok benim. Böyle izleyeceksiniz, izlemeyeceksiniz de izlemeyeceksiniz de. Bu laf da biraz kötü oldu değil mi? Sert oldu. Uf, öldürdü. Ama radarlı güzel olmuş yani, her tarafı göz gözüktürüyor. Sevdim ben bunun radarını. Hadi lan. Koş. Vodnik'le, Vodnik. Bandit mi lan o? Bandit. Ben de niye gönderdim bu güzelim silahı? Abi bunlar hemen ölüyor. Dur. Ha bu... Oo. Arkadaşın yanında doğalım. Ya ben arkadaşın yanında doğacaktım bak şimdi bana küsecek. Diyecek sen beni sattın. Mal. Ben, ben kullanayım, siz kullanmasını bilmiyorsunuz. Şimdi gidip de küçük adamlara dalıyorsunuz. Lan ne oluyor, arka arkaya gidiyorum ben. Çık bakayım. Aa, C dört bağladı şerefsiz. Dur şunu geç.
Lan niye ölmüyorsun sen? Tam yakında bomba atıyoruz, ölmüyor. Lan nasıl öldürüyorum? Ben seni iki vuruşta öldüremiyorum. Gerizekalı ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Special Force. Şu kontrol paint'i de ben hep alıyordum ama. Village var ya, village, köy. Onu ben hep alıyordum. Eskiden. Eskiden dediğim de az önce hep oynadım, aldım. Bu sefer yeneceğiz ama. Bu sefer yine iyi. Bakayım. Yeniyoruz yani. Ya. Al uzak mesafeli silahını. Böyle. Öf. Yüzbaşı Evans. Evans işte. Yok, Çavuş Evans. Call of Duty birde vardı. Oh, teşekkür. Lan adam mı öldü? Kızılay. Ana Kızılay. O zaman bunlar Müslüman, tabi Müslüman. Ay işareti var. Onlarda da kızıl haç var. Haç işareti var öyle. İstavroz. Kızıl haç bu da yani. Kızılay ee, Müslümanlar yani ay ya. Kızıl haç Hristiyanlar haç işareti olduğu için. Böyle bir anlam kapsıyor. Ya niye ölmüyorsun sen? Niye ölmüyorsun sen? Bak kafana çatı çakacağım ama. Beni niye öldürdün mal? Hadi gel şimdi. Gel öde öde. Ödedi lan. Neyse. Yine temizliyorlar. Kapının önünde ne varsa burada. Kokmuyorlarmış. Nereye gidiyoruz biz? Sen gel. Sen gel. De bunların Special Force silahı güzel. Uzun değil ama güzel. Ben uzun silahları severim. Böyle küçük silahlar kötü gelir bana. Böyle tabancalar. Ya yüz beş Evans. Bak seni tanırım. Adamlar Müslüman, adları Charlie. Bazılarında Hollywood yani görsene Sundbury. Müslüman ama adları bir değişik. Neyse. A K yetmiş dört U. Oha. Güzelmiş lan silahın adı. Adamlar araştırmış. Dur. Ama Special Force iyi ya. Ama hep de Special Force olmanın anlamı yok. Sniper'cı olalım. Sırayla geçiyorduk. Bu da taramalı. Ama böyle böyle basılı tutarsanız taramalı değil. Böyle kendiniz böyle tık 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 basacaksınız. Şimdi gel bakayım.
Allah. Şimdi bu Kızıl Haç, Kızılay aynı aynı şey diyenler var. İşte onlara öyle söyleyeyim. Anlatayım, öğrensinler. Kızıl Haç, haç işareti olur ya. Hristiyanların bir haç işareti var. Kızılay Müslümanların, ay Müslümanların haç yani hilal. Yani gördüğünüz gibi biz yani kızıl ayı kullanıyoruz. Ama bize ilkokulda diyorlardı ki, bilmiyorum öyle mi diyorlardı, öyle hatırlıyorum da, Kızıl Haç işte Müslüman şey diyorlardı. Ama sonunda öğrendim ne olduğunu. Yabancı markası. Markası demiş. Yoksa bunlar tek. Ah. Allah yine iyi snipercılık yaptım. S V D. Aa bak ben bunu biliyorum. Fire Shot'ta var. Fire Shot. Ben bunu snipercı silahım olarak ayarladıydım. Headshot. Sen ne yapıyorsun? C dört bağlayasım geldi. Aha. <laughs> Gerizekalı. Gel çavuş Evans. Bak Evans seni tanırım. Ben seni Call of Duty'de çok iyi oynuyordum. Claymore ne lan? Claymore. K Village Outpost'umuz gitmiş. Olsun, o zaten hep gidiyor. Assault. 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 Ben öyle bakayım. Bu A K kırk yediye benziyor yine. Bu Korelilerin silahı da A K kırk yedi gibi ya. O silahları var. Gel bakayım, gel gel gel. Aa, ben benim elimden kurtulabileceğinizi zannetmeyin bak. Adamınıza göre adam akıllı olun. Şu bakayım. Oha.
Aa, çok sinirlendim. Aha, gaza geldim. Gaza geldim. Aa. Lan niye ölmedin sen? A K yüz bir. Dur. Çık. Dur çık. Çık bakayım. Sen kimsin? Aha patlıyor. Mu? İndi de ben de, de korktum. Malokule. Aha aha. C dördüm yok. Aa bak bomba atarım var. Ee. Çok yavaş atıyor ama bak bunun direkt gitmesi gerekiyor. Hı, hı, hı. Merhaba abi. Evans'ı öldürdük. Hemen iyileştirsene gerizekalı, neye korkuyorsun? Allah'ım ya Rabbim. Of. Böyle ben kullanayım. Ben kullanacağım. Sen kullanma. Ya da sen kullan. Ben kullanmasını bilmiyorum. Lan hadi kullansana. Follow me değil. Bir de ammo. Kaç tane left laf soruyor? Şimdi e, öbür kontrol point'i alalım. Kontrol outpost. Oo, abi toplanmışsınız. Bizi çağırmak yok mu? Bizi çağırmak yok mu lan? Bu hayat zulümse devamını söyleme. Neyse. Oo güzel. Bak bu da assault. Aa öldüm. Allah aşkına doğru bak çok çok en sevdim en sevdim. Lan hadi hadi şunu yap. Hadi şunu yap. Aa canım benim. Çok teşekkür ettim. Çok severim ben bunu. Hmm.
Öf, çok gerizekalıyım ya. Ha, village alsınlar, ondan, ondan bir şey çıkmaz. Dur bakayım, kit. Şunu, şunu daha yapılmış bu. Ben ne yapıyorum burada? Sen ne yapıyorsun burada? Sorması ayıp. Çık. Çık lan çık. Bir şey kullanmasını bilmiyorsun diyeceğim. Götür lan bizi outpost'a. Mal oğlum. Hadi. Oğlum hadi. Fujita diye biri var zaten. Nasıl bir isimse. Teşekkür ederim. Otobüs durağı. Şarkı oluşuyor lan. Havaya fırladım. Allah'ım öldü hepsi. Şahinlerimiz öldü. Askerler öldü lan. Kitimiz. Aa, niye yemek? Dur. Zaten şuradan. Aa, menu loading diyor. Neyse. Squad. Neyse şöyle bir doğalım. Allah'ım. Allah'ım yine çıktı ya, çok sinirlendim şu an. Yanlışlıkla buna basıyorum. Mac. Hangisi? Oo, Engineer. En sevdiğim. Abi heyecanlar almış. Kit. Stay. Dur lan, squad'a girelim. Join demiş. Join. Apply. Join lan join, gerizekalı. Join. Join edemiyoruz. Bana böyle mallık oluyor. Neyse. Küfür mü? Hiçbir şey anlamıyorum ki oğlum ben. Dur lan, ben bineceğim. Ben bineceğim, Allah aşkına binme. Fujita. İsmini. Kanki ben onu tamir etmek zorundayım. Ara benden bakalım. Ne oluyor lan burada? Ben niye bunu fırlattım?
Öf, öldüm. Yine öldüm, gene öldüm. Medik. Ya bu arada aha ben öldürmüşüm. Aha. dört, dört tane puanlar kaldı. Heh. Mesh Smith. Bunda yemek biraz kolay. Ama güzel yani. Oynayışı güzel. Bu haritayı sevdim. Ben bunu video çekmediğimde oynarım. Ho, size de izletmem. Ho. Neyse. Benim izletmeme mi kaldınız? Ama patlıyor. Aha yendik. Evet arkadaşlar, bu kadar. Benden bu kadar. Evet, kendinize iyi bakın. Seriyi takip edin. Görüşürüz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye. Paka paka.